Ya selam, ne haber? Ya yine mi geldin sen ya? Yine mi olmayacak şeyler için bize hayal kurutacaksın? Ha? Bana mı dedin? Ya ben buraya uçup kaçıp boş vaatlerle gelmedim. Ne diyeceksin dinleyelim bakalım. Abi işimiz çok kolay. Önce spora başlıyoruz. Sonra iş için küçük küçük adımlar atıyoruz. Sonra da para biriktirmeye başlıyoruz. E peki hiçbirini başaramazsak? Ki başaramama oranım çok yüksek. İşte o zaman çok sinirlenirim. Bakın bu defterde olduğu gibi kendi işimizi bir yıl içinde tam istediğimiz gibi yapamayabiliriz ama hiç yoktan iyidir. Aa evet, bu çok mantıklı. Sonra kızgınlıklarımızı sporda kullansak en azından yol alabiliriz. İyi tamam, bana uyar. Ufak ufak para biriktirmek ya da akıllıca yatırımlar yapmak bize ne kaybettirebilir ki? En azından hayatımızı daha iyisine hazırlamaya başlayalım. Hadi hadi hadi.